Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kaç milletvekili ve kaç senatör var? Tabii ki senatör yok, sadece milletvekili var. Sevgili seyirciler, günlerdir sokağın nabzını tutan Osman Terkan'ın bugünkü sorusu, vatandaşın seçimlerde kimlere oy verdiğini bilip bilmediğine ışık tutma amacını taşıyordu. İşte aldığımız cevaplar.
Kaç milletvekili var Türkiye'de biliyor musunuz?
Vallahi bilemem onu, bilmiyorum ama.
Siz biliyor musunuz kaç milletvekili olduğunu?
Nasıl?
Türkiye'de kaç milletvekili var onu soruyoruz. Sayı.
Yok, bilmiyoruz kaç tane olduğunu.
Türkiye'de kaç milletvekili var biliyor musunuz?
360 tane mi?
437 mi?
340, 345 mi? 343.
345.
345.
300 küsur olması lazım.
450 milletvekili olarak biliyorum.
450.
Normal 20 üzerinde düşünüyorum.
Kaç?
20'nin üzerinde.
20'nin üzerinde milletvekili.
Bayağı bir vardır ya.
Ne kadar mesela?
Yani 800-900 tane, 1000 tane.
Salla bakalım ne var? 800-900 <laughs> Kaç milletvekili var onu soruyoruz.
vardır yani.
<laughs> Vallahi şimdi hiç bilmiyorum.
Efendim size soralım gelin. Türkiye'de kaç milletvekili var?
552'de mi?
550. Tabii biraz sayı düştü. Peki kaç senatör var? Onu biliyor musunuz?
Vallahi onu bilmiyorum.
Kaç milletvekili var onu soruyoruz.
Kaç tane? 500'ün üstündedir.
500'ün üzerinde. Peki kaç senatör var?
O da 600 var mı?
Kaç senatör var efendim?
Senatör sayısını bilmiyorum.
Bilmiyorsunuz. Siz biliyor musunuz?
Maalesef.
Senatör fazla oldukça var ya.
Ne kadar var? Kaç senatör var?
Vallahi bilemiyorum onu.
Tam net rakam bilmiyorsunuz.
Bilmiyorum.
Hangi senatörü beğeniyorsunuz?
Ben AK Parti'ye oy veriyorum.
Peki hangi senatörü isim olarak beğeniyorsunuz?
Tayyip Erdoğan. Tayyip Erdoğan'ı.
Kaç senatör var?
Vallahi onu bilemiyorum. Onu şimdi dese biliyorum yani ben geçen sene de iki kere Ankara'ya gittim ama bilmiyorum.
Ankara'da hiç görmediniz mi efendim?
Gördüm, işimi hallettim.
İşinizi gördünüz abi.
Ha, işimi gördüm, hallettim. Sağ olsun, dostlar sağ olsun, hal oldu.
Yaşlar kaç?
21.
21.
Yaş 20.
20. Hiç oy kullandınız mı?
Evet, kullandım.
Genel seçimlerde mi kullandınız?
Evet, genel seçimlerde kullandım.
Peki Türkiye'de kaç milletvekili olduğunu biliyor musunuz?
Yo, hayır. 367 miydi?
367.
Evet.
Siz biliyor musunuz?
Herhangi bir bilgim yok.
Kaç milletvekili olduğunu, yani mecliste kaç milletvekili vardır?
Yok, herhangi bir
bilmiyorum. Peki kaç senatör vardır Türkiye'de?
Onları da bilmiyorum. Sadece <laughs> oy kullanıyoruz diyebilirim.
Sadece oy kullanıyorsunuz.
Evet.
Oy böyle bize yetiyor diyorsunuz yani.
Yani işimize gelene.
<laughs> Kaç milletvekili var onu soruyoruz bugün.
Vallahi tam olarak bilmiyorum, yemin ederim.
Tam sayıyı hatırlamıyor musunuz?
Hayır. Yani 100 küsür civarı olması gerekiyor.
100 küsür civarı. Peki kaç senatör var?
Sen onu da bilmiyorum.
Genel seçimler milletvekili.
Genel seçimler zannederim 7 yılda bir midir, öyle bir şeydir.
7 yılda bir. Önümüzdeki genel seçim ne zaman?
2 yıl kaldı zannederim.
Genel seçimler ne zaman onu biliyor musunuz?
Genel seçimler 10 yılda bir oluyor herhalde.
2011 genel seçimleri ne zaman biliyor musunuz yapılacak?
Hayır, bilmiyorum.
Bilmiyorsunuz. Kaç milletvekili olduğunu biliyor musunuz?
Hayır, maalesef.
Kaç senatör vardır Türkiye'de?
Bilmiyorum.
Onu da bilmiyorsunuz. Yaş kaç? <laughs> Onu biliyor musunuz? Kaç yaşında olduğunuzu biliyor musunuz? Kaç?
Ya, evet, bunlardan çok.
Yaş kaç?
Yaş 28.
28. Sizin?
23.
Yaş 25.
Evet.
Peki Türkiye'de kaç milletvekili olduğunu biliyor musunuz?
315 tane, 330'lardaydı. Yok hayır, AK Parti'den <laughs> dolayı biliyorum öyle olması lazım. Detay olarak bilmiyorum.
Kaç tane milletvekili var soruyor sana.
Toplam.
Toplamı.
Vallahi bilmiyorum.
Vallahi bilmiyorum. Peki kaç senatör var Türkiye'de? Onu biliyor musunuz?
Maalesef.
Sen nasıl oy atıyorsun? Nereye oy atıyorsun?
Kaç senatör var Türkiye'de?
Senatör? Senatör yok Türkiye'de.
Neden yok?
Çünkü başkanlık sistemi değil.
552'dir.
552. Tabii bir sayı biraz düştü galiba son zamanlarda. Vefatlar oldu, ayrılanlar oldu.
biraz Düştü.
Peki senatör?
Senatör?
Kaç senatör var?
Vallahi onu bilemiyorum ben.
Onu tam bilemiyorsunuz.
Yok, onu bilemiyorum.
Senatör yok bize daha.
Ne zaman kalktı?
Başkanlık sistemi gelsin, senatörler de gelir.
Senatör yok Türkiye'de.
Yok.
Olmaz zaten.
Senatörümüz yok.
Neden yok efendim?
O Kenan Evren döneminde kalktı.
Kenan Evren döneminde. Yani 80'de.
80'de ihtilalden sonra kaldırdılar.
Oy kullandınız mı?
Kullandım.
En son yerel seçimlerde mi, genel seçimlerde mi kullandınız?
Yerel seçimlerde.
Yerel seçimlerde. Yine kullanacaksınız.
Evet.
Peki Türkiye'de kaç milletvekili var?
Türkiye'de 25 falan herhalde ya.
190 falan.
190. Oy kullandınız mı siz?
Evet.
335 olması lazım.
335. Evet. Hangi partiler? Hangi partilere ait?
AK Parti'nin o kadar olması lazım.
Başka hangi partiler var mecliste mesela?
Mecliste Kemal Kılıçdaroğlu var. Efendim bu Numan Kurtulmuş var. Efendim şey var. Haydar Baş var.
Türkiye'de kaç milletvekili var?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsunuz.
650.
Ne kadar?
650.
650.
Sanma salladı.
650 çok değil mi?
Doldur boşalt yapıyorum.